Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda bildiğiniz üzere beta'da hesabım olduğu için altıncı sezondaki kahramanlar duyuruldu. Şimdi sizlerle birlikte o kahramanları inceleyeceğiz. Lakin videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Açıklamada da Vioragame linki var, referanstan katılmayı unutmayın. Mükemmel indirimlere sahip olabilirsiniz. Şimdi dostlarım hemen sırayla ilk kahramana en üstten başlayalım. Sonradan değerlendiririz zaten. Şöyle arkadaşlar, strateji komutanına mızraklı süvari tarafına gelen Da Jang Gaum diye bir ablamız var. E, buff ve yenileme olarak geliyor ama yine de öfke becerisine bakalım. Birimleri yeniler ve kahramanların verdiği strateji hasarını dokuz saniye boyunca arttırır. Güzel bir şey var. İmza becerisi bizim için önemli çünkü arka tarafa koyacağız. Birimleri yeniler ve diğer iki kahramanın stratejisini ve kudretini Dejang'ın karşılık gelen temel niteliklerine kadar eşit miktarda arttırır. üç kez birikir ve kaldırılamaz. Mükemmel bir imza becerisi. E, strateji ve kudretine baktığımız zaman da sıfır nokta doksan iki bir sıfır dört artıyor. Gayet de güzel. Özel bir beceri var mı diye bakalım derken istihkam kuvvetlendirmesi. Hemen bakalım. Kumandan imza becerisi kullandığında özelleştirebilir beceri hasarı artar. Özelleştirebilir beceri kullandığında ise imza becerisinin etkinleştirme ihtimali yüzde iki artar. En fazla dört kere birikir. Mükemmel bir beceri arkadaşlar. Bakın üstüne yok bu becerinin. Şu ana kadar daha ilk komutan inceledik ama e, çok güzel bir beceri. E, dört kere birikmesi de güzel. Baktığımız zaman arkadaşlar ihtimali birikiyor mu bilmiyorum. Sonuçta e, Türkçe'ye çeviri yanlış olabilir. Ama ihtimali de birikiyor diye varsayarsak yüzde yirmi dört hasar arttırımı ve yüzde sekizde tetikleme ihtimali veriyor. Bence mükemmel arkadaşlar. Suvari ve mızraklıya gelmiş bu ablamız. Taktikçi suvarileri ön plana atmaya başlıyor oyun yavaştan. Buradan bunun sinyalini aldık arkadaşlar. Güzel bir komutan, ben beğendim. Sonra arkadaşlar geldik Alparslan. Saldırı ve aktif olarak gelmiş. Sadece okçu kompuna gelmiş ve aktif beceri diyor. Çok garip, inceleyelim. Öfke becerisine bakalım. Önünde konu alanda bulunan en fazla üç düşman birliğine hasar verilmiş. Ve kaçış etkisi uygulayarak dokuz saniye boyunca her saniye savunmalarının belli bir yüzdesini yok sayarak bir kudret hasarı veriyor. Özetle arkadaşlar üç düşman birliğine hasar veriyor ve kaçış etkisi uygulayarak rakibe belli bir savunmalarını yok sayarak hasar veriyorsun. Saniyede bir. dokuz saniye boyunca her saniyede bir veriyorsun bu hasarı. Şimdi Yaman Yaman Toynaklar. Üf, isme bak be. Aktif bir beceriymiş ve etkinleştirme ihtimali yüzde elli beş. Mükemmel. Şu an bir leveldeki hallerini görüyoruz. Bilginiz olsun. Düşman birliğine kaçış etkisi uygulayarak dokuz saniye boyunca her saniye savunmayı yok sayan kudret hasarı verir diyor. Burada da görebilirsiniz. Yani öfke becerinin aynısı. Düşman birliğine zaten senin birliğin tarafından kaçış hali uygulanmışsa mevcut kaçış hali anında sonuçlanır ve e, direkt Hasarı vurulmuşsunuz arkadaşlar. Her üç saniyede en fazla bir kere sonuçlanabiliyormuş. Yaman toynaklar kritik vuruş hasarı vermez diyor. Okey. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Aktif bir beceri ve yüzde elli beşlik bir ihtimal var. Hatta yan becerilerinde büyük ihtimal yüksek moral de vardır. Aynen. Bakın yüksek moralli bir yan becerisi var. Aktif beceri arttırma şansını arttırıyor. Burada da Alp Yiğit var. Şimdi Alp Yiğit'e gelmeden önce bu beceriyi özetleyeyim. Şuradaki aktif beceriyi etkinleştirdin diyelim. yüzde yetmiş ihtimal diye bir yuvarlarsak dokuz saniye boyunca hedefe yakma hasarı gibi bir şey aslında veriyorsunuz burada ve savunmasını yok sayan bir kudret hasarı veriyorsunuz. Her saniye gidiyor bu. Diyelim ki ikinci turu tekrar bu kahramana geldi. Yine bu beceriyi eğer ki atarsa, bakın yine bu beceri diyelim yüzde yetmiş ihtimal tuttu. Atarsa önceki direkt bitiyor, sonuçlanıyor. Mevcut, mevcut kaçış hali sonuçlanıyor. Tekrardan devam ediyorsunuz. Mükemmel bir hasar söz konusu olabilir arkadaşlar imza becerisinden. Ee, geldiği zaman göreceğiz ama kağıt üzerinde güzel. Umarım anlatabilmişimdir kaçış olayında. Gelelim, yeni bir beceri var burada. Alp Yiğit. Düşman birliğine kudret hasarı verir. yüzde yüz altmış. Hedef kaçış halinde ise fazladan bir kez daha kudret hasarı verir. Mükemmel bir beceri. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Hedef kaçış halinde değilse altı saniye boyunca her saniye savunmanın yüzde on kadarını yok sayan kudret hasarı vermesine sebep olur diyor. Yani Alp Yiğit becerisi de E, kaçış veriyor. Mükemmel bir e, düzen oluşturmuşlar. Alp Yiğit becerisi de kaçış veriyor. Yan becerilere baktığımız zaman rakibi saldırı, kana susamışlık ve yüksek moral var. Büyük ihtimal bu kahramanda Alp Yiğit ve yüksek moral becerilerini kullanacağız. E, kahramanlara devam etmeden önce arkadaşlar şöyle bir yıldızlarına da bakalım. İksir ziyafeti yenileme oranını yüzde elli arttırır diyor. Buradaki becerinin. Ondan sonra devam edelim. İksir ziyafetinin nitelik aktarım oranını kullanım başına yüzde üç arttırır. Mükemmel. üç yıldız çok güzel. İksir ziyafeti etkinleştirdikten sonra birliğin aldığı hasarı of kanka mükemmel bir kahraman. Kesin. Yani şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu kahraman kesinlikle alınacak. Sonra devam edelim. Alparslan'ın yıldızlarına bakalım. Yaman toynakların kaçış halinin hasar oranını arttırır. Güzel. Yaman toynakların etkinleşme ihtimalini Oha lan. Yaman toynakların etkinleşme ihtimalini yüzde on arttırır. Kaçış halini sonlandırırken hasarını yüzde on beş arttırır diyor. Bak yaman toynaklar yüzde on diyor ya. elli beş, altmış beş, e, buradan da gelecek on sekiz, yetmiş beş, seksen üç. yüzde seksen üçlük bir oran var arkadaşlar. Ya bu beceri çok fazla vuracak demedi demeyin. beşinci yıldıza bakalım. Yaman toynakların savunma yok sayma oranını ek olarak arttırır. Yaman toynaklar her etkinleştirildiğinde birliğin aldığı hasarı yüzde beş azaltır. En fazla üç kere birikir. Yani yüzde on beşlikte bir hasar azaltma geliyor. Mükemmel. E, okçu olarak gelmiş. Mulan kompunu coşturabilir bu komp. E, F S M ile birlikte kullanılırsa hasar azaltma e, güzel olabileceğini düşünüyorum. Savaşçı kılıca geçtik arkadaşlar. Scipio Africanus diye bir kahraman gelmiş.
E, destek ve buffer olarak çok merak ediyorum. E, kumandan becerisine bakalım. Birimleri her saniyede yeniler, çöp. Diğer kahramanın imza aktif becerilerini arttırır. Ve onların etkileşim ihtimalini de arttırılmış. Yani güzel ama ön tarafta kullanılmayacak bir kahraman. Afrika Fethi diye bir imza becerisi var. yüzde yüz etkinleşen bir pasif beceri. Kumandanın imza aktif becerisini etkinleştirdikten sonra birliğin aldığı hasarı üç saniye boyunca azaltır. E bu bildiğin şey Konstantin. Devam edelim. beş defa tetiklendikten sonra birliğin fethi haline girer. Fethi haline girer diyor. altı saniye sürüyormuş. Bu hal boyunca kumandanın imza aktif becerisi kritik vuruş yapabilir. Oy! Ve etkinleşme ihtimalini de arttırır diyor. Arkadaşlar savaşçı kılıçlıya da artık kritik oranı gelmiş bulunmaktadır. Savaşçı kılıcının önünde hiç kimse duramayacak ve Arthur'un arkasında bu olacağı için Arthur'un imza becerisi zaten çok fazla vuruyor. Kritik de atacağı için mükemmel olacak. beş doksan altıdan altı otuz ikiye artıyor. Büyük ihtimal bir yirmi oranlı bir şey olur bence. E, kırk levelde. Tabii ki gelince göreceğiz. Ve e, etkinleştirme ihtimalini de arttırıyor onun yanında. Ayrıca birliğin beceri hasarı aldıktan sonra derhal birimleri yeniler diyor. Her üç saniyede en fazla bir kere tetiklenirmiş. Anladık. Güzel. Savaşa girdiğinde derhal altı saniye boyunca fetih haline girer. Of, mükemmel beceri. E, Miyamoto, Lagertha ve Africanus bir olduğu zaman çok hızlı bir şekilde anlık hasarlar verilecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, yani sonucu zaten göreceğiz. Bunun yan becerisi var mı? Tek kişilik ordu diye bir becerisi varmış. Birliğindeki diğer kahramanların imza aktif beceri etkinleştirme ihtimalini arttırır. Bir imza aktif beceri kullandıktan sonra birliğin diğer tüm kahramanların imza aktif beceri hasarını üç saniyede yüzde on beş arttırır. Kudret bonusu. Of! Tribuana'yı da at çöpe artık. Tribuna da çöpe gitti arkadaşlar. Bu kahramanın özellikleri mükemmel. Yapacağınız komp Miyamoto, Lagertha, Scipio. Scipio ile Yargı Ke. Burada da kralın kılıcı on numara olmuş. Adil yargı da alınabilir ama kralın kılıcı coşturur burayı iyice, tam hasar olursunuz. Scipio harbi isminin hakkını veriyor. Geçelim arkadaşlar. Fatih William, bu arkadaşımız vali. Bu arada bilginiz olsun. Baktığımız zaman suvariye gelmiş derken evet, taktikçi suvarileri coşturacak dedim ben. Evet dostlarım, destek kahraman olduğu için öfke becerisini boş veriyorum ve devam edelim. Kıyamet muhakemesi. Kahramanların tamamen farklı imza beceri türlerine sahipse o beceri türlerini işaretler. Her altı saniyede bir birliğin alınan hasarını azaltır ve işaretli türde becerilerin alınan hasarını üç saniyeliğine ek olarak azaltır diyor. Bir düşman birliği işaretli türde bir beceri etkinleştirdiğinde senin kahramanlarının aynı tür beceri hasarını üç saniyeliğine arttırır. Ee, değişik bir özellik var arkadaşlar. Tamamen e, Karşı tarafta yani sana vuran kahramanların becerisi, sendeki kahramanların becerisini e, uygun bir şekilde olmuş. Hasar azaltma var. Senin becerilerinden aldığın hasar azaltma var. Değişik bir özellik. Yeni bir özellik. E, geçelim imza becerisinde var mı yeni bir şey derken taht iddiası. Hemen bakalım taht iddiasına. Bu kahramanın imza becerisi kullandığında diğer kahramanların imza beceri hasarını arttırır diyor. Güzel. Beceri türü bu kahramanın imza becerisinden farklıysa yüzde altı hasar artışı daha kazanır. Bu etki en fazla dört kez birikir diyor. Ve geldik arkadaşlar gönlümüzün efendisi Lubu'nun önüne gelecek kahramanın özelliklerine. Kumanda olarak geliyor, saldırı ve buffer olarak geliyor. Yıldızlarına tekrar bakacağım arkadaşlar. E, hepsini incelemek istediğim için biraz kaynadı. Evet, kumandan becerisi düşman birliğine kudret hasarı verir ve bu kritik vuruş yapabilir. Okey. Etkisi on beş saniye süren bir yığın bulut ejderi işareti uygulayıp altı saniye boyunca birliğin aldığı hasarı azaltıyormuşuz arkadaşlar. E, etkisi on beş saniye süren bulut ejderi uyguluyorsak niye altı saniye boyunca hasar azaltma alıyoruz? <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Ama hasar vurup hasar azaltma aldığımız bir beceri arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bulut ejderi diye bir işaret uyguladığına göre on beş saniyelik demek ki bulut ejderi ile ilgili bir buff olabilecektir arkadaşlar. E, imza becerisine baktığımız zaman pasif bir beceri, cesur kurtarma diye bir becerisi var. Kahramanlardan herhangi biri ikinci vuruş beceri etkinleştirdikten sonra düşman birliğine on beş saniyede bir adet bulut ejderi işareti uygular. üç bir ikiye ulaştığında birliğin uyguladığı tüm bulut ejderi işaretini tüketir ve kudret hasarı verir diyor. Kritik vuruş gerçekleştirebilir bu beceri. Ayrıca yüzde on sekiz ihtimalle Zoe'un ve bir sonraki kahraman üç saniyede çifte saldırı haline girer. Baktığımız zaman yüzde birlik bir artış var. Yani toplamda çifte saldırıya girme ihtimali yüzde elli civarında olacaktır bence. Buradan baktığımız zaman. Bu beceride de kritik vuruş oranı bulunur diyor. Yani bu beceri de kritik atabiliyormuş. Zoe'un öğrendiği özelleştirebilir ikinci vuruş becerilerinin verdiği hasarını azaltır ve tetiklenme ihtimallerini arttırır diyor. Bakalım burada bence farklı bir şey var arkadaşlar. Göreceğiz zaten. Hemen yandaki imza becerilerine bakalım. Farklı bir şey var mı? Ejder alameti. Normal bir saldırının ardından dönüşümlü olarak şu etkiler arasında geçiş yapar. Tüm kahramanların özelleştirebilir ikinci vuruş beceri etkinleştirme ihtimalini arttırır. İkinci olaraksa diğer özelleştirebilir ikinci vuruş becerisi anında kullanır ancak hasarını on beş azaltır diyor. Yani yüzde on beşlik bir hasar azaltma veriyor. Arkadaşlar bakın ben ne dedim? Bir şey var dedim değil mi? İmza becerisindeki hasar verdiği hasar azaltır diyor ya. Ama etkinleşme ihtimalini arttırıyor. Zaten baktığımız zaman en önemli skill'i ejder alametinde bir hasar yok. Anladın mı? Etkinleştirme ihtimalini arttırıyor. Şimdi bunu koy cebe. Lubu'dan örnek vereyim. Bu beceri tetiklendiği zaman Lubu'nun E, ikinci vuruş becerisi etkinleşme ihtimali yüzde beş artacak altı saniye boyunca. Eğer diğeri olursa ikinci vuruş becerisini anında kullanacak ama hasarını yüzde on beş düşürtecek. Bilginiz olsun. Tüm kahramanlara buff veriyor bu arada, haberiniz olsun arkadaşlar. Yani ikinci özellik tetiklendiği zaman Lubu'nun özelliği de tetiklenecek, ikinci vuruş. Mükemmel bir beceri. Ondan sonra burada da büyük ihtimal kara bayrak, kan ödeme, eleştiri içgörü. Eleştiri içgörü alabilirsiniz. Hem kritik vuruş oranı veriyor hem de e, zırhını azaltıyor. Ama burada kara bayrak da olabilir. Normal bir saldırı başlattıktan sonra en yüksek kudrete sahip kahramanın kudretini arttırır ve en yüksek zırha sahip düşman kahramanın zırhını azaltır. Mükemmel bir beceri. Zaten imza becerisindeki ikinci vuruş becerinin hasar azaltması var ya, o da devre dışı kalmış oluyor. Niye? Direkt Lubu'ya kudret veriyorsun. Aslında kumandan olup arkadaki kahramanı bufflayan bir kumandan. Değişik bir abimiz. Bence kullanılır lakin hasar azaltma yok. E bunun büyük ihtimal Atilla'yı çıkartıyorlar buradan derken aynen. Atilla'yı çıkartıyorlar ve, ve Zuyun, Lubu ve Timur'la birlikte devam ediyor arkadaşlar. Yıldızlarına bakalım. Şimdi sona geldiğimize göre yıldızlarına bakabiliriz. Cesur kurtarmanın hasar oranı yüzde kırk ve tüm kahramanın kritik vuruş hasarını yüzde on arttırır. Güzel. Cesur kurtarma imza becerisi arkadaşlar. Ayrıca tüm kahramanların kritik vuruş oranını yüzde on beş arttırır ve birliğin aldığı kritik vuruş hasarını azaltır. Güzel. beşinci yıldıza bakalım. Cesur kurtarmanın çifte saldırı ihtimalini yüzde kırk arttırır. Acaba orada kaçtı? Ya sadece beşinci yıldızda yüzde kırk veriyor. Büyük ihtimal e, çifte saldırı ihtimali yüzde yüz falan olabilir arkadaşlar. yüzde yetmiş veya yüzde yüz arasında diye düşünüyorum. Zoyun kumandan olduğunda her normal saldırı yüzde kırk beş ihtimalle beş öfke yeniler. Oo güzel. Zoyun, Lubu ve Timur'la birlikte bence güzel olur. Atilla'yı buradan çıkarma sebepleri de kompun dağınıklığını düşürmemek. Çünkü Timur'daki Timur'un verdiği dağınıklık önemli. Güzel. Fatih William'a bakalım özelliklerine. Kıyamet muhakemesini etkinleştirdikten sonra birliğin yüzde on daha az hasar alır ve yüzde on daha az hedefli beceri hasar alır. üç yıldızda bir düşman birliği işaretli türde bir beceri kullandığında senin kahramanların üzerindeki hasar artışı etkilerini bir yüzde beş daha arttırır diyor. Hani orada e, bufflıyordu imza becerisini hatırlayın. Onun etkisini arttırıyor. beşinci yıldızda da aynı özellikler ve e, tüm beceri türlerini uygular diyor. Bilginiz olsun. Evet, çok beğendiğim kılıçlıların böyle lapur lupur kritik atacağı kahraman Skibiod'un yıldızlarına kumandan imza becerisini etkinleştikten sonra alınan hasar azaltması yüzde beş. Güzel, arttırırmış yani. Bu hal aktifken kumandanın imza aktif becerisi hasarını yüzde yirmi beş arttırır. Of! Afrika'nın fethini fetih halini tetiklemek için gereken miktarı dört kez olacak şekilde azaltır diyor. Çok güzel arkadaşlar. Kesinlikle beşleyin. Hani burada bakın arkadaşlar, kumandan imza aktif beceri etkinleştikten sonra birliğin aldığı hasar azaltıyor ya. beş kere biriktiği zaman fetih moduna geçiyordu. Artık dört kere biriktiği zaman fetih moduna geçecek. Eğer ki savaşa başladıysanız ilk altı saniye boyunca zaten fetih haline giriyorsunuz. Mesela altı saniye bittikten sonra eğer beş yıldız yaparsanız bu kahramanı dört kerelik bir tetiklemeden sonra tekrardan tekrardan fetih moduna geçeceksiniz arkadaşlar. Bence mükemmel. Ramses'le nasıl olur acaba bu kahraman?
Merak ettim arkadaşlar. Yani Lagert oluyor, Ramses'le de olabilir mi bu diye bir düşündüm. Kritik kritik attırıyor, aklıma değişik şeyler geliyor. Ramses Lagertha Scipio mu acaba? Acaba? Başka da bir şey yok arkadaşlar. Alparslan'ı da beğendim ama diğer kahramanların yanında bir kritik vuruş beklerdim okçuya. Çünkü kılıca geldi. Okçuya gelmedi daha kritik vuruş. Ama Alparslan'ın becerisi de güzel. Bence güzel hasarlar verecektir. Evet dostlarım, videomuz buraya kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.